Lock Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eyüp var. Nasılsın Eyüp?
İyiyim Alperen, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Aslında Eyüp yanımda değil ama yanımda gibi.
O da güzel.
Evden sesler geliyor. Ben şu an hangi video atıyorum ya? Şu an galiba aynen 3. bölümü atıyorum. The Forest'ın 3. bölümünü atıyorum. Bu da 4. bölüm olacak, yani son bölüm. Artık bunu bitireceğim. Minecraft'a başlayacağım. Minecraft'ta da yine Eyüp ve arkadaşı olacak.
Ama ben yanında olmuş olabilirim. Yani yanında olabilirim belki.
Multide olursunuz ikiniz.
Kanka benim bilgisayar kötü ya, o yüzden dedim.
Yok yok, Mustafa ile beraber oynarsınız siz.
Hunger düşünüyor musun? Hunger Games?
Yok.
Olur. Modlu mu modsuz mu çekeceğiz ya? Onu bir karar verelim.
Fark etmez.
Modsuz çekelim. 1.7.2 olsun.
Olur.
En iyisi. Yani şu an o.
Başlayacak şimdi. Yalnız ben 3 videodur genelde hep gördüğüm her şeye dalıyorum yerliye ve ikisini öldürüyorum, sonra ölüyorum.
Hayırlısı.
Başladı. Evi çok güzel yaptım ya. Nerede lan çıkış? Heh, bak. Ev böyle oldu Eyüp. Dur, oyun kastı şu an ilk girişte.
Kanka şu an ekranı çok iyi göremiyorum.
Gördün mü?
Tamam.
Bak.
Bir saniye.
Ev böyle.
Bakıyorum. Yani.
Hiçbir yerli giremiyor. Burada totem yaptım. Burada da bir totem var. Şuraya dev bir ateş yaktım. Şunu yakalım. Bugün ne yapacağım bilmiyorum. Sen ne diyorsun, ne yapalım? Bu sefer senin istediklerini yapacağım.
Kanka bence
Misafirsin.
ya kanka artık biraz gelişmenin zamanı geldi bence.
Ne yapalım?
Yani bir tane değil mesela evin yanına iki tane daha ev yap.
Oğlum zaten 2 tane ev var şu an.
İki tane mi?
Hı hı.
Yan yana mı?
Yok.
İşte yan yana iki ev, ev daha yap diyorum. Şey mesela o sahildeki ev var ya.
Hı hı.
O sahildeki evin bir sağına bir soluna ev yap.
Dur, yan yana yapacağım bir tane.
Yapayım mı böyle?
Olur. Ama yan yana yapma. Birini sağa birini sola.
O zaman şöyle yapayım. Dur, yanlış tarafa çevirin. Heh, şöyle olsun. Bunu da dikine yaptım. 13 tane kütük gerekiyormuş.
İkisine mi birine mi?
He? Bir tanesine.
Tabii biz iki tane yapacağız.
Oğlum bir tane var zaten işte, bir tane daha yapıyorum şuraya. Bu üçüncü ev olacak. Sen ne diyorsun? Ama zaten bir şey demiyorsun. Bu son videoydu. Unuttum ben son video olduğunu.
Aynen. Hunger Games işte Minecraft'ta bir daha beraber olacağız. Ya Minecraft'ta her videoda beraber olacağız.
Hunger Games'te ben yokum.
Hunger Games oynamayı bilmiyor çünkü.
Yo zaten oynamam da onu.
<laughs> Abi oynamayı bilsen oynarsın, zevk alırsın.
Oğlum ben Minecraft pek sevmiyorum.
Oynayanlar bilir.
Bir tek
Oynayanlar bilir. Bu arada Legendray'ın çok yakın arkadaşımdır. O da ondan öğrendim zaten ben Hunger Games'i.
ya ben odun kesecektim, gittim dal kesiyorum ya.
Kanka o dal biçiciler ne iş yarıyor ben hala anlamadım.
He?
Dal toplayıcılar niye öyle hala ben hala anlamadım. Keşke taşınabilse onlar ya.
Aynen, dalda bir tek öyle koymalık yapmışlar.
Göstermelik.
Aynen.
Demo.
Şuradan bir sesleri kısayım ya.
Kanka belki alfa sürümü alfa sürümünden dolayı olabilir.
Olabilir. Burada hiç ağaç kalmadı. Bu arada arkadaşlar 81. aboneye ulaşmışız. 100 abone olduğunda vlog çekeceğim. Bu arada Eyüp'ün de kanalı var.
Kimle? Evet.
Adı neydi?
Kanka Black Wind TR. Black Wind.
Ha, duydunuz zaten.
Ama
Abone olmak isteyenlere ben aşağıda açıklamada link veririm.
Black Wind TR. Zaten kanallara girdiğiniz zaman oradan da gözüküyor.
Lan ne oldu?
Ne oldu kanka?
Oyuna basmıyorum. Basıyor gibi gösteriyor. Heh, düzeldi.
Artık yani daha ne lagı ya. Lagı geçmişler.
Ha, gece oldu ya, bir uyuyalım öyle gidelim.
Save yap da.
Oğlum uyuyunca save'ler gitmiyor ki. Zaten.
Kanka save yapmana gerek yok zaten. Son bölüm.
Aynen. Oh sabah oldu.
Yani kaybetsen de bir şey kaybetmezsin. Abi bak.
Aynen.
Gidiyorum tamam mı? Tam zıplayacağım, klavye takılıyor. Gıcık oluyorum şuna. Ya abi tam SC'deyim. Zıplıyorum, klavye takılıyor. Gel şimdi sen kızma. Minecraft'ta da W'ye bas bas iki defa. İki defa bastığın zaman hızlı koşuyor ya.
Aynen.
Belki bilmiyorum. Abi takılıyor, gıcık oldum ya.
Odunlar nerede ya?
Keşke.
Kestiğim kütük burada kalmış.
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Söyledik kanka az önce.
Kanka belki yeni girenler vardı. Mola verenler vardır. O an kaçırmışlardır. Abi kimse şu an var ya deliğe giremedi.
Ne?
Kimse level atlayamadı şu an.
Neydi?
Oyunda.
He. Doğrudur, hiç bilmiyorum o oyunu.
Bilmezsin çünkü oynamadım.
Neden oynayayım ki? Gereksiz bir oyun.
Ne?
Oynadığın oyun.
Ne oynadım daha bilmiyorsun abi ya.
Söyledin ya size geldiğimde.
Ne?
Şu an ne oynuyorsun Eyüp?
Transformers.
İşte onu diyorum ben de. Söyledin zaten.
Haber izleyen var mı? Gençler yazıp yoruma atanlar var işte. Ülkenin durumu böyle. Abi ben bu klavyeyi değiştirmezsem. Kanka şu an ekran gitti.
Doğrudur. Kaydı çünkü.
Kanka şu an yani ekranı ikiye bölsen, sol tarafını da ikiye bölsen hani oraya giriyorum.
Oğlum ben bu ikinci evi neden yapıyorum ya?
Bir tane daha yapacaksın.
Ne?
Bir tane daha yapacaksın.
Bir tane daha mı yapacağım?
Kanka son şey yapalım. Yerlilerin mekanını basalım.
Öyle yapacağım zaten. Bütün yerleri öldürmeye çalışacağım. Ya da gelin bu bölümde direkt yerlerin yanına gidelim.
Abi bak 3 kişi bak 3 kişi var ya çok rahat alırız onları.
Gel yerlere gidelim. Bu bölümde yerleri kovalama olsun ama tamamı.
Ekran düzelt, ekran düzelt.
Geç.
Arkadaşlar bu arada Alper'in izin verirse bir konudan bahsetmek istiyorum.
Konu ne? Konunun başlığını söyle. İzin verirsen söylersin.
Kanalla ilgili. Benim kanalla ilgili.
Ne?
Benim kanalla ilgili.
Ne anlatacaksın yani kısaca?
Kanka videolar ve resim.
Ne?
Videolar ve resim ve like ve abone.
Ne diyeceksin onunla?
Ya çok kısa bir özet geçerim.
Açıklamaya yazarız onu.
Tamam. Öyle.
Her şeyi açıklamaya yazacağız.
Beyler bir de videolar kadar açıklamalar da değerli. Bunları da unutmayın. Yani şu an kendimiz yazacağız diye değil. Diğer yani şeyler de önemli. Mesela ilk video, ilk intro diye başlık atmış Alperen. Önemli şeyler arkadaşlar bunlar. Bir YouTuber yani kendisinin abonesi kadar yorum olmasını ister yani. Like olmasını ister ve eminim ki Alperen de hepsini okuyor.
Aynen. Genelde Face'ten yazıyorlar beni tanıyan.
Zaten gelen de 5-6 tane yorum daha neyini okumayalım.
Gidiyorum yerlerin yanına.
Kanka
Heh.
şey diyelim mi? Alperen
Ya, dur yerli gördüm gel.
diyelim mi onu?
Yok yok.
Ama hepsine daldığımızda.
Bilmiyorum, olabilir. Ama hayır.
Abi acayip reklam olur var ya.
Aynen ama hayır işte ondan dolayı hayır. Yerli gördüm galiba.
YouTuber asla reklam yapmaz.
Oğlum ben her yerli aradığımda yerli bulamıyorum ha.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben kimsede olmayan bir şey söyleyeyim mi? O fazla kişiye aldığınız zaman.
Ne?
Kimsede yok ama.
Ne?
Söyleyeceğim. Gidelim.
Ama bir şey görüyorum ama bu yerliler de tavşan gibi yürüyor.
Kanka yerli ararsın, yerli bulamazsın. Aa buldum. 2 tane hem de. 3 tane.
Tamam. 1, 2, 3,
Bak 3 tane.
4, 5, 6, 7, 8 yapacaktım.
Vay.
Nerede la bu?
Üçü birlikte de oluyor lan.
Hepsine birlikte dalardım. Ağzını burnunu kırardım.
Tamam yeter Eyüp, yeter. Saçmaladın.
Kanka güzel ama ya. Seslendirmesi kötü. Kanka bence açıklamada söylemeyeyim. Çok kötü olur. Açıklaması başka bir kanal şeyi yani olmaz.
Aa. Öldüm.
You dead.
Ve bir kadın öldürdü beni. Bu arada ölünce buradan doğuyorsunuz ha. Haberiniz olsun.
Cinsiyet ayrımı mı yapıyorsun birader?
Ha?
Cinsiyet ayrımı mı yapıyorsun?
Yo. Abi yere bak ya. Adamların yeri.
Onların mekanına. Abi hiçbir şey yok ama mekanlarında. Bir de korkuyoruz ya.
Mekanlarında biraz ileride görürsün.
Kanka hala sol köşeyi görüyorum.
Ya sen görmesen de olur boş.
Kanka bir şeye bakman gerekmiyor mu?
Oha tünelin çıkışına geldim.
Kanka
Hı.
bir şeye bakman gerekmiyor mu?
Neye?
Acaba?
Acaba ne?
Video dakikası.
Yerlerden kaçtım.
Alperen.
Ha?
Video.
Ne yapayım videoya?
Dakikası.
Ha, biliyorum ben.
Kaç?
12.
Demek ki daha çok var. Ve 18 dakika daha mı çekeceğiz yoksa
18.
13 dakika mı? Oo, tamam. Sevdim.
Her şeyimi yiyeyim bari de zaten bu son bölüm.
Şu an var ya fena oyun buldum.
Ha?
Fena oyun buldum internetten.
Yalnız ben az önce şeyden kaçtım ha. Yerlilerin mağarasından.
Onların mağarası da mı vardı ya?
Aynen.
Onlar o kadar gelişti mi?
He?
Onlar o kadar gelişti mi?
Oğlum adamlar işte bu ada, bu orman yapıldığından beri buradalar.
Şu kanalı artık kanal diyorum ya. Kamerayı bir düzgün yapsan.
Bir dakika arkadaşlar, kamerayı düzeltiyorum. Lan, oldu mu?
Evet.
İyi, izle.
Orayı kes. Orayı keser zaten Alperen.
He?
Kesersin zaten orayı.
Onu kesemiyorum ya, program bozuldu. Bu neden acaba parçalayamıyoruz?
Kanka şu an internet bir an şeye girdi lan. Lag'a girdi.
Doğrudur.
Yani şu an daha demin yavaş, çok yavaş ilerliyordu.
Bak kanka, yerleri olduğunun kanıtı. Herkes yerde yatıyor.
Beyler bir şey diyeceğim. Alperen Fenerbahçe'ydi. Galatasaray Fenerbahçe maçlarında bir vlog çekelim dedik. Ya ben derim, Alperen'in haberi yok.
Ne dedin?
Fenerbahçe Galatasaray maçında bir vlog çekelim dedik.
Ha.
Ya ben dedim.
Olabilir.
Aynen. Ve kendi kaleme gol atma keyif. Abi şu yerler de bir gelmedi ya.
Aa, uçağımızın düştüğü yere geldik. Uzun zamandan sonra. Bak bak, oyundaki hatayı gör. Bekle. Bak.
Alfa sürümü abi normal.
Hadi. Vur, vur. Evet.
Yeniden uçaktayım ve oyunun başına döndük.
Niye?
Bak.
Abi yok artık.
Ama kendim geldim oğlum, bilerek değil. Ben bu oyunu burada bitirmek istiyorum kanka.
Nasıl?
Başladığımız yere de geldik.
O zaman bir iş yap kanka.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ya dur bir dakika.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Pardon, iyi akşamlar.
Canım.